Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 23 Ekim Perşembe günü açtım fincanınızı. Şöyle görün. O dört gözle beklediğiniz haberleriniz geliyor. Sizin için artık kaliteli güzel günler sizi bekliyor ve onun tadını çıkartacaksınız. Ama pişmanlıklarınız var mı? Var. Yani verdiğiniz tavizlerden, yaşadıklarınızdan ya da her neyse bir pişmanlıklarınız var. İri gözlük, göz kapakları iri bir kişiden kendini geri çekeceksiniz. İş mi yapıyorsunuz, eşiniz mi, sevdiğiniz mi, arkadaşınız mı? Göz kapakları çok iri. Bu kişiden kendinizi geri çekeceksiniz. Ya samimi bulmadığınız için ya da bir hinayetlik göreceğiniz için ya da öyle hissettiğiniz için. Şu an elinize attığınız yer kuruyor sizin. Elinize attığınız yer kuruyor. Bundan mutlu değilsiniz. Yüzünüzden mutsuzluk akıyor. Hayatınızı mutlu şekilde çevirmek için elinizden geleni yapacaksınız. İki paket geliyor hanenizin içine. Hanenizin içine iki paket gelecek. İki paket ya hediye ya da kargo gibi bir şey. Bu sizin yüzünüzü güldürecek. O iki kişi var. O iki kişiden uzaklaşacaksınız. Kalpleri temiz değil onların. Hinayetlikle dolu. O iki kişiden uzaklaşacaksınız. Dedikodu var. Çekemememe var. Benden daha iyisi olmasın, benim kadar rahat yaşamasınlar diye düşünen bir kişi var. Yani niyetini anlayınca geri çekeceksiniz kendinize. Kollarınızı açmışsınız. Sanki bekliyorsunuz. Bir erkek yüzü çıktı, bir bayanı bekliyor. Bazı şeyleri yapmakta çok geç kalmış düşündüğünüz kişiler. Çok geç kalmış. Menfaat için dostluk kurmaya çalışan kişiler var etrafınızda. Arkadaşlık kurmaya çalışıyor, dostluk kurmaya çalışıyor. Arkasında menfaat. Yani böyle şeyleri siz sevmiyorsunuz.
Kendi çok istediğiniz bir işe, mesleğe kavuşacaksınız. Ondan sonra çok büyük bir rahatlamalar olacak hanenizin içinde. Büyük işler yapacaksınız. Büyük işler. Hayalleriniz suya düşmeyecek. Sanki duygusallıkla size böyle yaklaşan birileri var. Ayılıyor, bayılıyor. Duygusal yapıyor yani duygularınızı mı sömürüyor, ne yapıyor? Ayılıyor, bayılıyor. Güneş gibi doğacak çok şeyler var hayatınıza. Artık böyle bir tutumlu olma zamanınız gelmiş sizin. Çok fazla şey yapıyorsunuz. Elinizden bir para çıkıyor. Elinizden çok fazla paralar çıkıyor. Kariyerinizle alakalı bir engel var ama o engel kişiyi <clears throat> atlayacaksınız. O engel kalkacak ya onun tayini çıkacak ya bir yere gidecek. Sizin kariyerinizin önüne geçemeyecekler. Ya da başka bir bölüme geçecek. Yuvasını korumaya çalışan biri var burada. Ne olursa olsun bu yuvayı yıktırtmayacağım diye. Gelir düzeyinizde çok yükselişler olacak sizin. Kalabalık kalabalık bir yerlere girip girip çıkacaksınız. Maddi yönden, manevi yönden size çok güveniyorlar. O yapar, o toparlar, o bir şeylerin üstesinden gelir diye çok düşünüyorlar. N harfi çıkmış. İsminde, soy isminde N harfi olan biriyle çok telefon görüşmeniz olacak.
Bir şeyin hesabını soracaklar size. Maddi ya da manevi. Her konuda anlaşıyorsunuz, bir konuda anlaşamıyorsunuz. Anlayışsızlıklar var. Bazı alışkanlıklarını bırakmış artık karşınızdaki kişi. Hatta iki alışkanlığını bırakmış. Bu da size mutluluk veriyor. Sizin için iyi olan, güzel olan önünüze serilmeye başlayacak artık. Bir kere beni dinle diyen biri var orada. Kaybettiğini söyleyemeyen de bir erkek yüzü çıktı. Olacak işiniz bozulmuş. Maddi olarak kaybettiğini gururuna yedirip de söyleyemiyor. Ben kaybettim diye. Bir şeyleri yetiştirmeye çalışacaksınız. Yani büyük bir iş denk gelecek size. O işleri yapacaksınız ve o işi yetiştirmeye çalışacaksınız. Çünkü günlü ve tarihli ve sözleşmeli bir şey olacak bu. Siz şehir dışına ya da yurt dışına çıktığınız anda bir şeylerden rahatsız oluyorsunuz. Sizin kıyamadığınız, harcayamadığınız paraları başkaları çatır çatır harcıyor. Kıyıp da harcayamadığınız paraları başkaları harcıyor. Siz de sanki başınızı tutmuşsunuz, baş dönmesi mi var ne var? Eliniz başınızda çıkmış. Sizi mutsuz eden bir şeylerden kurtaracaksınız kendinizi. Kurtaracaksınız. Uzun süredir yüzünü görmediğiniz bir kişi var, rahatsız evde yatıyor. Gözünüz onu aramıyor değil, gözünüz onu arıyor ama bakmak bile yetiyor size. Ama uzun süredir rahatsızlıklarından dolayı ya siz çıkamıyorsunuz ya o çıkamıyor. Görüşemiyorsunuz, yani göz göze gelemiyorsunuz.
Arabanızı süsleteceksiniz ama neden, özel bir gün mü ne var? Ama arabanızı süsleteceksiniz. Bir bayan arayacak sizi, beni kurtar diye. Ya maddi ya manevi. Kendinizle bir kere daha gurur duyacaksınız. Bir bayandan, o bayandan bir kurtulabilseniz hayatınız değişecek ama sizi rahatsız eden bir bayan var. Takıntılı. Takıntılı, kurtulamıyorsunuz bir türlü. Bundan ne zaman kurtuldunuz ondan sonra rahat ereceksiniz. Seneler geçse de takıntılığını bırakmamış yani bu kişi. Yapmadığınız bir şey için suçlanmışsınız. Ağrınıza giden şeyler var. Sizden en az telefon bekleyen 10 ayrı hane var. 10 ayrı hane sizden bir telefon bekliyor. 3 kişi sizin sırtınızda büyük büyük olarak bekliyor orada. Hayalini bile kuramadığınız şeyler var. Yani ya pes ettiniz ya da artık bundan sonra ben ne çalışırım ne de ilerleyebilirim diye bir küsme oldu içinizde. Yani çok kazanacağınızı bilirsiniz ama artık enerjiniz yoktur, istemiyorum para falan dersiniz ya. Ya da o durumdasınız. Hiçbir şeyi içinizden gelip de çekecek bir durumda değilsiniz. Hele hele biriniz artık ticaret kapılarını tamamen kapatmışsınız. Ticaret yapmak istemiyorsunuz. Ve böyle ya da hani tek başınıza yapacağınız işler olacak.
Hani önünüzde kuyruklar olmayacak, insanlarla uğraşmayacaksınız ya da çoklu kişilerle uğraşmayacaksınız. Öyle ya da bir iş istiyorsunuz. Kafanız rahat olsun istiyorsunuz. O kalabalık sizi boğuyor ve yoruluyorsunuz. Sizin cebinizde göz var. Biliyorsunuz, farkındasınız. Geleceğinize çok büyük zeminler hazırlayacaksınız. Geleceğinize iyi zeminler hazırlayacaksınız. Sağlam duruşunuzla dikkat çekeceksiniz. Ama gitgide gitgide bunaldıkça para harcıyor ve borçlanan bir kişi çıktı burada. Bunaldıkça borçlanıyor, bunaldıkça borçlanıyor sanki. Yani çok fazla borç yapıyor. Sonra o borçlardan da kurtulmak için oturup ağlıyor gibi. Çok fazla da gözünüz yok aslında. Rahat bir yaşam, sadece bu kadar. Malım mülküm çok fazla olsun istediğiniz yok. Kimseye muhtaç olmayayım yeter diyorsunuz. Anlaşamadığınız konular var etrafınızdaki kişilerle ama mecburiyetten de kaldığınız bir hane var. O haneden uzaklaştığınız anda kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Bitmeyen bir sevgi, bitmeyen bir aşkınız olacak evlendiğiniz kişiyle. Çabuk pes etmeyeceksiniz, o da pes etmeyecek. Ufak ayrılıklar aşkı alevlendiriyor. Yokluğunuz koyuyor ya da ona koyuyor. Büyüklüğünüzü gene göstereceksiniz. Yani büyüklük sizde kalacak, asillik sizde kalacak. Artık ne hamle yapacaksanız. Sizi tek başınıza hiçbir yere göndermeyen biri var. Bu eşiniz büyük ihtimal. Tek başınıza gitmenize izin yok. Size çok güveniyor ama bir kıskançlığı yüzünden de yapabilir. Yıllardır öyle. Tek başınıza hiçbir yere gidemiyorsunuz. Beraber gidip beraber dönüyorsunuz.
Bir erkek bir bayana telefon alacak. Ya yedek telefon ya da kırıldığı için de olabilir. Kendi kendinize stres yapıyorsunuz. Ne kadar geniş düşündünüz, ne kadar böyle bir sabırlı davrandınız, o kadar güzellikler önünüze serilmeye devam edecek. Yeni bir eşya bakmaya gideceksiniz siz. Hem koltuk, hem köşe takımı, hem mutfak gereçleri. Yani yeni bir evi dayayıp döşeyeceksiniz bir iki aya kadar. Bir şeyin etkisinde kalmışsınız ama rüyanızın etkisinde kalmışsınız. Ne olacak diye bekliyorsunuz. İyi mi olacak, kötü mü olacak? Yani çözememişsiniz. Normalde belki hiç rüya görmüyorsunuz ama gördüğünüz zaman da ya iyi ya da kötü bir şeyler yaşıyorsunuz. Orada bir etki altında kalmışsınız. Kara kara düşünüyorsunuz şu an ne olacak diye. İyi düşünün, iyi olsun. Her şey kalbinize göre versin Allah. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.